Juliana Gözen arkadaş bize gerek Orta Doğu'daki bu savaş konsepti ile ilgili, gerekse halkların yükselen trendi İran'da ve Kuzeydoğu Suriye'de bugünkü gelinen koşullarda ne durumdayız ve bizi nereye götürüyor, bizleri aydınlatacaktır.
Teşekkür ederim. Dostlar, herkese merhaba. Ben de hepinizi partim adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Benden önce sözü kullanan arkadaşlar işimi belli ölçüde kolaylaştırdı. Bugün Orta Doğu sarmalında barışı konuşmak, sadece sınırlı bir bölgeden güncel gelişmeleri konuşmakla sağlıklı bir okuyuşa bizi götürmez. Dünyanın bütününü belirleyen bir hegemonya krizi içerisindeyiz. Son üç günün dünyadaki fotoğrafını çekmeye çalışalım. Arkadaşlarımız söyledi, İran'da yüz günü aşkındır halk güçleri rejime karşı direniyor. Her gün sokaktalar. Bugün sabah Rusya Ukrayna'da bir bölgeyi sivilleri hedef göstererek bombaladı. Pek çok Ukrayna insanı, Ukrayna'da yaşayan insan katledildi. Dün Fransa'da Kürt vatandaşlarımız bir suikastle katledildi. Hemen onun ardından Türkiye'de e, yükseltilen Kürt düşmanlığının e, bir yansıması olarak Demokratik Bölgeler Partisi'ne bir baskın gerçekleşti. Keskin Bayındır'ın zafer işareti e, engellendi. Ondan önce Ferhat Encü'ye e, tokat atıldı. Asgari ücret sekiz bin beş yüz olarak açıklandı, sefalet ücreti Türkiye'de. E, bugün e, binlerce e, Alevi yurttaşı e, Yenikapı'da e, eşit yurttaşlık hakkı için şu anda bir konferansta e, buluşmuş durumda. Dün Hristiyanların Noel Bayramı'ydı, Süryanilerin Yaldo Bayramı'ydı. Yeni yılı e, kucakladığı bir bayramdır. Aslında bu son üç günde yaşanan bütün gelişmeler e, bize Orta Doğu e, sarmalında barışı aramayı e, hangi kategorik yaklaşımdan yaklaşmamız gerektiğini gösteriyor. Bir tarafta egemenler var, egemenlerin sürdürmeye çalıştığı bir düzen var. Diğer tarafta ise halk güçlerinin kendi durdukları yerlerden kendi dilini, dinini, inancını, kimliğini yaşayabilmesi için, eşit, sömürsüz bir dünyada yaşayabilmesi için hareket halinde olduğu bir düzlem var. İşte bizler Orta Doğu'da e, yaklaştığımız bütün güncel gelişmelere buradan doğru e, bakmamız gerekir. Küresel emperyalist düzen kriz içerisinde. E, bu krizden kurtulabilmek için yeni pazar yerleri e, yaratmak zorunda. Dolayısıyla aslında bu krizden kurtulabilmek için küresel bir soygun düzenlemeye çalışıyor.
Ve Orta Doğu'da şu anda bunun yansımasını sürekli savaş konsepti olarak görüyoruz. E, iki binlerin başında Suriye'de sıcak savaş, vekalet savaşı, şimdi ise küresel düzlemde, küresel güçlerin doğrudan sahnede olduğu, bölgede olduğu bir fotoğrafı net bir biçimde görebiliyoruz. IŞİD'i görüyorduk, ÖSO'yu görüyorduk. Şimdi ise A B D kurmaylarını, subaylarını, Rusya'nın subaylarını, Çin'in e, bürokratlarını bölgede e, gezinirken görüyoruz. Dolayısıyla bu aslında emperyalist sistemin e, nedenli kriz içerisinde olduğunu bizlere bir kez daha gösteriyor. E, hegemonya krizi Orta Doğu sarmalını belirler, belirliyor durumda. Nedir e, bu hegemonya krizi? Aslında A B D sermaye merkezli imparator denemesinin başarısız olmasından doğru kendini şekillendiren bir krizdir. A B D eğer imparator olabilseydi bugün e, bölgede konuştuğumuz e, yerel güçler, bölgesel güçler ve diğer güçler inisiyatif alamayacaktı. A B D'nin adım adım başarısız olmasından doğru e, hem bölgesel e, hem de emperyalist diğer ülkelere fırsat doğdu ve şu anda biz e, bu yüzden İngiltere'nin, e, Rusya'nın, Çin'in, e, Fransa'nın bölgedeki varlığından söz edebiliyoruz. Biz ilk olarak bunu e, Suriye'de e, gördük aslında, bölgesel ve yerel güçlerin konumlanmasından doğru. Hemen sonrasında Rusya'nın e, A B D ile e, Suriye'de karşı karşıya gelmesinden doğru gördük. Şimdi ise en son olarak Ukrayna-Rusya savaşında e, aslında sadece Ukrayna, Ukrayna ile sınırlı olmayan bir savaşı e, okuyabiliyoruz. Hegemonya krizinden kaynaklı e, bölgesel ve küresel güçlerin sahnede olduğu, kendi hamlelerini yaptığı bir denklemin içerisindeyiz. Kimsenin kimseye gücü yetmiyor. E, bu yüzden de sadece bölgedeki güçler e, ya da emperyalist güçler sahne, sahnede yer almıyor. Aynı zamanda devletleri aşan, bu sistemin ötesini hedefleyen güçler de kendi varlıklarını e, tam da bu hegemonya krizine e, dayayarak, e, yaslanarak kendini var edebiliyor. E, Kürt Özgürlük Hareketi'ni bu denkleme yerleştirebiliriz. Bugün İran'da direnen halkları bu denkleme yerleştirebiliriz. Rojava devrimini bu denkleme yerleştirebiliriz. Öte yandan Hizbullah güçlerini, Sadır güçlerini, bu hareket halinde olma hallerini e, bu hegemonya krizinden herkesin e, aslında bütün bölgesel, yerel ve aynı zamanda bu sistemin ötesini hedefleyen güçlerin e, kendini var edebildiği zeminler olarak e, görmemiz gerekir. Ee, arkadaşlarımız değindi, Ukrayna Savaşı e, bölgeyi de belirleyen önemli bir e, denklem. Çünkü Ukrayna Savaşı sadece Ukrayna, Ukrayna ile sınırlı bir e, savaş değildi.
E, biliyoruz ki orada A B D'nin Ukrayna'yı bir NATO üssüne e, çevirerek aslında Orta Doğu'da karşısına gelen Rusya'yı da e, elimine etmeye çalıştığı, yok etmeye çalıştığı bir denklemi yaratmaya çalıştı. Aslında doğrudan küresel güçlerin kendi çıkarları uğruna dünyayı nasıl bir savaş coğrafyasına çevirebileceklerini de gördük. E, hatırlayalım demeçleri, nükleer silah kullanmaya kadar götüren restler çekiliyor e, Ukrayna'da. Dediğim gibi bu sabah hala bombaların atıldığı e, bir e, coğrafyayı e, yaşıyor. Tam da burada Türkiye'nin, e, ülkemizin siyasal iktidarı elinde tutan ekibin de bu krizi nasıl fırsata çevirmeyi e, çalıştığını gördük. Bir yanıyla A B D ile e, iş tutarak, bir yanıyla Rusya ile e, iş tutarak, e, iç politikaya bir başarı hikayesi yazarak ama aynı zamanda inisiyatifini genişleterek e, savaş sanayisine yönelik yaptırımlarını aşmaya çalışan bir çaba içerisinde. E, bu noktada Rusya'ya yapılan ekonomik e, yaptırımlar, e, öte yandan Çin'in bu bölgede e, inisiyatif almaya çalışması Ukrayna ile birlikte aslında küresel düzeyde yaşanılan hegemonya krizinin somut e, karşılıklarıdır e, bizim açımızdan. E, Çin'in burada artan bir süredir aslında A B D'nin e, imparatorluk denemesinin başarısızlığından sonra adım adım başta ekonomik gücünü artırarak ama öte yandan da yayılmacı yumuşak karakteriyle bütün bölgelere e, yerleşerek kendini var ettiği e, bir düzlemi görüyoruz. E, tam da Ukrayna'da e, yapmaya çalıştığı e, çaba tam anlamıyla bu. Ukrayna Savaşı bize aynı zamanda şunu gösterdi. Batı e, tek vücutlu değil, e, A B D'nin güdümünde değil. E, Almanya'da aslında bu küresel hegemonya krizini e, kullanarak e, A B D'ye bağımlılığını e, aslında görece e, yumuşatarak kendine başka bir alan yaratmaya e, çalıştı. Şimdi aslında doğrudan Orta Doğu'da yaşanan bütün yansımalar bu hegemonya e, krizinden e, kaynaklanıyor. Burada Türkiye'nin e, altını e, şüphesiz ki çizmemiz lazım. Önemli bir e, jeopolitik bir e, coğrafyada e, konumlanıyor. Öte yandan e, sıkışan iktidarın yapmış oldukları hamleler de bizim açımızdan önümüze somut gündemler olarak e, geliyor. Aslında Ukrayna'dan başlayan e, Basra'ya kadar e, uzanan bir hatta sürekli yoğunlaşan e, hegemonya krizinin sürekli yoğunlaşarak art, kendini genişlettirdiği bir coğrafyanın tam merkezinde Türkiye ve e, buradaki e, tam merkezde olma halini kullanmaya çalışan, bölgede alt emperyalist olmaya çalışan bir Türkiye e, çabası var. E, stratejisinin merkezinde şüphesiz Kürtleri ezmek, yok etmek e, var. Enerji kaynağını e, sorununu çözmek var. Misak-ı milli sınırlarını, buradan Musul'a kadar uzanan hattı Genişletmek var. Dolayısıyla Türkiye'nin e, bütün bu çabalarını Erdoğan'ın maceracılığıyla okumamız bizi yanlış bir yere doğru götürür. E, tabii ki siyasal iktidarı elinde tutan e, ekibin daha yoğun bir düşmanlığını e, performans düzeyinde görebilsek de somut gerçeklik üzerinden kendini var eden e, bir alt emperyalist olma zemini. Aynı zamanda bir zorunluluk, çünkü bir hegemonya krizi var. Dolayısıyla e, bu kadar haritasını genişletmeye çalışan güçlerin içerisinde Türkiye ne yapacak? E, operasyonel bir güç mü olacak yoksa kendi haritasını genişleten, e, bölgede kendi varlığını, inisiyatifini genişleten bir yerde mi e, duracak? E, bu bunun aslında e, somut e, yansımalarını e, görüyoruz. Burada şimdi Rusya ve A B D'den henüz e, onay alamayan ama bir kara harekatıyla aslında seç, seçim sürecine gitmeye çalışan e, bir Türkiye var. E, bunu sıcak bir savaşa, kara harekatına çevirememiş olsa da aslında Suriye'de bulunan Kürt vatandaşların, e, Kürt örgütlenmesinin e, stratejik olarak parçalanmasına yönelik bir baskılama e, sürecini doğrudan inşa etmeye çalıştığını e, görebiliyoruz. E, burada belki kısaca Çin'in e, Orta Doğu bölgesine bir çıkarması olduğunu görüyoruz. Son dönemde üç günlük bir Riyad gezisi e, yaptı. E, aslında o Riyad gezisinde e, çok olumlu karşılanan bir Çin devlet başkanı e, vardı. Aslında Temmuz ayında e, Biden'ın soğuk karşılanmasının tam karşısında e, oldukça iyi ağırlanan e, ve oldukça e, eli dolu dönen bir e, görüşmeydi diyebiliriz. E, bu noktada şüphesiz neden Riyad sorusunun e, cevabını e, petrol ile açıklamamız e, çok mümkün. Öte yandan e, Çin'in ucuz iş gücüyle ürettiği metaların e, ithalat, ithalatını çok yoğun bir biçimde yapabilecek bir bölge. E, diğer yanıyla da Çin'in vizyonu ve Arabistan'ın vizyonu aslında güncel olarak yaptıkları anlaşmayla birbirleriyle uyumlu. E, Çin yayılmacı, kendini yeni pazarlar arayan, ekonomisini sürekli arttırmaya çalışan e, bir hatta e, aynı zamanda enerji sorununu çözmeye çalışıyor. Öte yandan Arabistan ise iki bin otuz dokuz vizyonunda e, sadece petrole bağımlı ekonomisini çeşitli iş kollarından gelen ekonomiyle de genişletmeye çalışıyor. Dolayısıyla baktığında bir kazan kazan ilişkisi kurulmuş durumda. Aynı zamanda şunun mesajı da e, veriliyor. E, sadece bölgede A B D'ye bağlı değiliz. E, diğer güçlerle de e, masada, masada e, yer alabiliriz. Bu e, küresel güçlere de verilmiş bir mesaj. Bu anlamıyla önemli. Çin'in aynı zamanda Afrika'da E, gittikçe artan bir etkisi var. Bütün fotoğrafı aslında yerleştirdiğimizde aslında sürekli savaş konsepti tam olarak küresel güçlerin hegemonya krizinden kaynaklı kendi hamlelerini e, bölgeye dayattığı bir e, sürecin içerisinden e, okuyabiliriz. Bu noktada biraz e, halk güçlerine kendi yönümüzü çevireceksek, çünkü barışı arıyoruz e, bu panelde. Orta Doğu'da barış sarmalında, Orta Doğu sarmalında barışı e, konuşuyoruz. E, bu noktada hala devam eden e, İran rejimine karşı halk güçlerinin ayakta olduğu fotoğrafa e, şüphesiz geri dönmemiz e, gerekir. E, Sayın Vekilim açtı. E, aslında orada İran'ın bölgede e, pek çok farklı bağları olan e, bir devlet olduğunu biliyoruz. Yani Lübnan'da e, Hizbullah'la bağ var, Irak'ta Sadır güçleriyle e, bağ var. Suriye'de Rusya-A B D denklemin içerisine girdiğinde İran'da aslında Rusya denklemiyle birlikte inisiyatifini e, arttırmıştı. Fakat bizim e, bakacağımız nokta e, özellikle bölgeye e, bu kategorik yaklaşımdan doğru değil, tam da aslında halk güçlerine odaklı e, bir yaklaşımda e, olmalı. İran'da e, yıllardır süren e, muhafazakar, despotik rejime karşı kadın direnişiyle, kadın isyanıyla başlayan yüz günü aşkındır bir direnme hali devam ediyor. Aslında Türkiye'nin gezisi yaşanıyor e, orada. Dolayısıyla bakacağımız yer tabii ki emperyalist güçlerin orada planları yok mu? Olacak. E, A B D'nin yok mu? İran'ı sıkıştırmak için, gücünü azaltmak için olacak. Rusya'nın e, aynı denklemde yer alsalar bile e, İran'ı zayıflatarak kendisine bağlı bir e, devlet haline getirme planı e, yok mudur? Tabii ki olacak. Bu noktada bizim ise sermayeden, devletlerden bağımsız halk güçlerinin e, direnme eğilimine e, bakmamız gerekir. Ve bugün sokakta o halk güçleri direnme e, eğiliminde. Ee, öte yandan Kuzeydoğu Suriye'de Rojava devrimi aslında e, coğrafyanın, yani biraz önce fotoğrafını çizmeye çalıştığımız küresel, bölgesel, e, hegemonik tüm güçlerin aslında çeşitli hesaplarının olduğu bir yerde başka bir coğrafya, başka bir e, sınır hali yaşanabilir e, dedi. Rojava'nın e, devrim gerçekleşmesi tam anlamıyla buradan doğru şekillenmişti. Şimdi şüphesiz bu hegemonya içerisinde emperyalist güçler Rojava'yı e, zayıflatmaya, e, doğrudan bitirmeye e, çalışıyor. Bugün Türkiye'nin doğrudan karşısına almaya çalıştığı şey, A B D'nin kimi zaman yanında duruyor gibi olsa da zayıflatmaya çalıştığı, Rusya'nın kimi zaman denge kursa da zayıflatmaya çalıştığı şey tam anlamıyla bu. Ee, biz komünistlerin bakacağı yer halkçı güçlerin direnme eğilimlerinin birbiriyle dolaylı ya da doğrudan ilişkilenme e, biçimleri olacaktır. Öte yandan e, Lübnan'da Hizbullah güçleri, Irak'ta Sadr güçleri. Bunlar e, İran'la birlikte organik bağlar kurmuş olsa da zemin olarak şuraya oturuyor. Emekçi, işçi, halkçı, daha çok emperyalizmin yayılmacı savaş stratejisine karşı bir isyanı e, da- damgalıyor ve o isyanla birlikte hareket halinde. Dolayısıyla tabii ki İran bu güçleri kendi güdümüne almaya çalışacak. A B D bu güçleri etkilemeye çalışacak ama oradaki gerçekliği görüp o gerçekliğin ilerici yanlarıyla ilişkilenmek biz komünistlerin e, bakışı ve aynı zamanda işi olacaktır diye e, düşünüyoruz. Orta Doğu'da başka bir Orta Doğu, başka bir e, coğrafya bu anlamıyla mümkün. Rojava bunun kanıtıdır. İran'da halk güçlerinin bugün yüz günü aşkındır direnme eğiliminde e, olması bunun kanıtıdır. E, fakat bunların bakışımı, bunların birbiriyle ilişkisi şu anda eksik olan şey e, budur. Dolayısıyla biz komünistlerin, devrimcilerin, sosyalistlerin kendi bulunduğumuz coğrafyadan tam da Orta Doğu'yu e, belirleyen bir e, pozisyonda durduğumuzu konuştuk. E, bu coğrafyadan bu halk güçlerin birbiriyle ilişkisini e, kurmaya, ilerici yanlarını, e, anti-emperyalist e, yayılma, emperyalizm yayılmacılığına karşı anti-emperyalist e, bir çizgiyi e, sistemin ötesine ve antikapitalist bir sistem içeriğine e, taşımamız e, gerekli. Bütün mücadele hattını bu noktada buraya oturtmamız lazım. Türkiye'de bizim de bileşenimiz, e, bileşeni olduğumuz Emek ve Özgürlük İttifakı Türkiye coğrafyasında aslında bunu yapmaya çalışıyor. Bugün siyasal iktidarı elinde tutan A K P, M H P, Ergenekon ittifakına karşı barışı, eşitliği, e, sömürüsüz bir düzeni, e, demokratik bir cumhuriyeti sağlamaya çalışıyor. Şüphesiz demokratik bir cumhuriyet bize yetmez. Sermayenin nefes almadığı, e, işçi sınıfının iktidarda olduğu bir toplumu kurabilmek için de kapitalizm karşısında konumlanmamız lazım. İşte bu hat e, hem Orta Doğu'yu hem Türkiye'yi bütünüyle belirleyecek olan hattır. E, bu doğrultuda mücadelemizi yükseltmemiz gerekiyor. Bu anlamıyla yolumuz uzun, e, zor ama bir yanıyla da e, her yerde e, umudun ışıkları e, yanıyor. E, hepinizi e, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.